Merhaba arkadaşlar, ben Nok arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Çok fakirim ya arkadaşlar ya. Bakın evime. Yani burada yaşıyorum elhamdülillah. Bu mağaradan bu burada da bir şeyler yani kıracağım. Belki buradan eşya satabilirim. Evet arkadaşlar, geriyelim ya biz. Aa, burada bir şey ya. Merhaba. altmış dörtlük bir saman vereceksin. Sana e, altın on bin yani çok para vereceğiz. Ya çok altın mı vereceksin?
Uh-oh.
Evet vereceğim. Maalesef çok vereceğim. Oha, zengin olacağım, zengin olacağım. Ah ah, koşamıyorum. Acım çok aç. Of, koş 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 koş. Belki giderim buradan. Bunları kırarım. Ah.
Au.
Ah. Çok uzun sürecek. Bir saat önce. Topladım topladım. Evet biz gidelim. Evime girmeyin lütfen. Evet seni çağırıyorlar. Bir para işe zaman verecekmişsin. Ya bu kadar yetmedi ya. Nasıl gidelim kıralım ailede biz. Bunları da verelim biz yani. Şey olsun. Evet. Kralı kır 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 kır. Evet. Bunu, bunları da kıralım. Evet. Bu kadarlık yeterdir belki. Bu onlar çok zaman şey istiyor. Ya bu kadar yeter mi ya? Merhaba arkadaşlar, ben Herobrine. Zengin bir adamım arkadaşlar. Zenginim yani ben. Ha ha ha. Evet işte arkadaşlar bakın. Çok zenginim ya. Evet. Bakın bak. Ha ha ha. Gidelim kendimize bir yuva kuralım. Burası benim. Ben burayı elmas yapacağım. Ha ha ha. Burayı izinsiz alacağım ben. Girdim eve. Ha ha ha. Burası benim evim oldu artık. Ha ha. Çok güzel ya. Of ya, artık parayı bekleyeceğim ya. Merhaba, sen Nok'a benziyorsun. Evet evet ben Nok galiba. Evet ben Nok'um sadece. Evet. Seni öldüreceğim, anlıyor musun? Ya şimdi bunu bundan vazgeç. Lütfen bana para ver. Ne parası lan? Ben para mara vermem lan. Git lan buradan. <laughs> Ya para vermiyor ya. Evet. İşte burada buldum. Eh, parayı bekleyemeyeceğim artık. Bunları da alalım. Hemen o adama vereceğiz. Kazandık mı? Tamamdır.
Evet bitiyor. Hadi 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 hadi. Eşyalarımı da o tarafa saldım yani. Umarım kimse çalmamıştır. Hadi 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 çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. Ya bana iyilik yapmadı be ya. Çok kötü bir adama benziyor ya. Herobrine'i sevmiyoruz biz. Evet. Evet aldım. Ya altmış dörtlük olmuyor. Neden bu ya? Böyle olamaz ama ya. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Uf, düşmen, düşünmeliyim ya. Belki bir yerde bulabilirim ya ben. Merhaba. Sana bir şey söyleyeceğim. Nereye gittin lan? Yok oldu kendi kendine ya. Gitti galiba, beni çağırıyor. Evet. Ya nerede ya? Nereye gitti? Ya nereye gitti? Bulacağım. Ha, merhaba. Sana bir sa- e, saman vereceğim. Yani karşılık e, yirmilik vereceğim yani. Evet tamam ver. İyilik yap lütfen bana. Tamam veriyorum. Bu kadar yeter mi? Ya çok yoktu da. Ma çokmuş ya. Baya evet. Sağ olun ya. Ben gideyim. Bu kadar yeter yani. Ben istemem çok yani. Alın size yani. Evet verelim. Eyvallah. Eyvallah ya. Sana da eyvallah. Evet. Bizi iyi karşılaşmaya bekliyor yani. Evet. Tamam. Veriyor musun? Tamam veriyorum. Evet. Geldi lan bana elmas. Yani altın. Yahu zengin oldum, zengin oldum ya. Evet gidelim biz. Ya çok mutluyum ya. Artık bu ev, bu evde de yaşayacağım ben. Bunları da yani bırakmış gitmiş. Evet. Bu ev artık benim olsun. Yani istemem ben. Bu ev daha güzel. Yani bu eve kimse taşınmadı. Ee, buradan bir patlama olmuştu. Çok su şey akıyordu. Ondan sonra kimse köy... Evet. Şimdi evim temizlemek zamanı. İki hafta sonra. Arkadaşlar. Evim güzel oldu yani. Bakın. İki hafta oldu bu evi yapalı. Sürdü.
Güzel yaptım bakın. Umarım beğeneceksinizdir. Evet. Evet arkadaşlar. Gidelim. Ha, burayı da elmas bırakmışım. <laughs> Lütfen Nog bana para verebilir misin? Ben Herobrine, beni tanıdın mı? Evet, tanıdım seni. Lan. Para vereceğim. Vermeyeceğim. Git lan. Bir de fakir olmuş ya. Bana bir para vermedin. Neden bana para vermedin? Lütfen bir lira istiyorum. Param yok ya. Al sana bir altın. Bunda kendini zengin edebilirsin yani. Arkadaşlar iki vermeliyim. İyilik olsun yani benden. Senden kötülük oldu benden. Benden sana iyilik oldu. Bu iki altından kaç gelecek? iki milyon e, şey para gelecek sana. Al. Sağ olun. iki milyon param oldu. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bir açın arkadaşlar. Kanalımıza abone ol değilseniz abone olup e, şey e, zil tuşuna basın, evet. Ne bildirimleri açın. Like atın. Sizlerden lütfen on beş like istiyorum, on like istiyorum. Bunlar da çok sevinirim yani ben. Evet. Şimdi videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.